Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli olan ve kalabalık misafirlerinize yapabileceğiniz şam tatlısının tarifini vermek istiyorum. Yapımı oldukça kolay. Benim en sevdiğim tatlılardan biridir. Eşim de çok seviyor ama çocuklar fazla sevmiyor. Götüreceğim yerler var. O yüzden de ölçüyü ben çok yapacağım. Ama sizler isterseniz bu tarifin yarısını uygulayıp yapabilirsiniz. Lezzeti kesinlikle azalmaz. Hızlıca tarife geçiyorum. Nasıl yaptığımı sizlere bütün detaylarıyla anlatıp göstereceğim. Tatlımız için gerekecek malzemeler: yarım kilo şeker, yarım kilo süt, 1 kilo irmik, 5 tane yumurta, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağından bir parmak eksik de un. Şerbetimiz için gerekecek malzemeler de 1 kilo şeker, 1 litre su ve ince bir dilim limon. Tatlımızı yapmaya başlarken ilk önce fırınımızı 200 derecede alt üst ayarda açalım, ısınsın. Çırpma kabına 5 tane yumurtamızı kıralım. Vanilyayı şekerin içerisine dökelim. Ve yumurtamızı çırpmaya başlıyoruz. Çırparken şekeri katacağım. 4-5 dakika iyice köpürüp rengi açılana kadar çırpmaya devam edeceğim. Yeterli. Gayet güzel oldu. Krema kıvamında. Sizin de yumurta ve şekerinizi bu şekilde olana kadar lütfen çırpın. Tekrardan çırpmaya devam ediyorum ve sütümü ekliyorum. Yeterli. Çok fazla çırpmayalım. İrmiğimizi ve unumuzu katalım. Kabartma tozunu da ilave ediyoruz. Eğer ki yarım ölçü yaparsanız vanilya ve kabartma tozunu bir paket koyun. Onları yarıya indirmeyin, gerek yok. İrmiğimizi, unumuzu ve kabartma tozunu koyduktan sonra da tekrardan çırpıyoruz. Yeterli. Gayet güzel çırpıldı. Lütfen siz de iyice çırpıldığından emin olduktan sonra sonlandırın. Bu süre 1 dakika ya da 2 dakikada olabilir. Tatlıyı yapacağımız fırın tepsisine çok az sıvı yağ koyup yağlıyoruz. Bu ölçülerde kesinlikle fırın tepsisinde yapmanız lazım. Dikdörtgen borcamda olmaz. Eğer yarım ölçü yaparsanız yuvarlak borcam, kare borcam ya da eğer ince olmasını istiyorsanız dikdörtgen borcamı kullanın. Hazırladığımız tatlımızın harcını tepsimize dökelim. Tatlımızın üzerine bademleri diziyorum sıra sıra.
200 derecede alt üst ayarda ısıttığım fırına götürüyorum ve yaklaşık yarım saat kadar alt üstü kızarana kadar pişiriyorum. Tatlımızı fırına koyduktan sonra hemen şerbetimizi de ocağa verelim. 1 kilo şekerimizi tencereye alalım. 1 litre suyumuzu da ilave ediyoruz. İnce bir dilim limon da ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladığı zaman saat tutacağım. Tam 15 dakika ocakta tuttuktan sonra şerbetimiz hazır olacak. 15 dakikadır kaynayan şerbetimizi ocaktan çekelim. Yarım saattir tatlım fırındaydı. Altı üstü gayet güzel kızardı. Hemen fırından çekiyorum. Tatlımızı fırından çıkardıktan sonra 10 dakika bekliyoruz. Şerbetimizi de öyle. Ocaktan çektikten sonra ikisini 10 dakika beklettikten sonra şerbeti tatlıya döküyoruz. Yani burada yapmak istediğimiz ilk sıcaklığı çıkması tatlımızın, şerbetin de öyle. Ilıktan daha sıcak olmaları lazım. Kesinlikle soğutmayın ya da ılıtmayın. Benim yaptığım gibi ikisini aynı anda birini ocaktan çektim, birini fırından çıkardım ve 10 dakika bekledikten sonra şerbetini dökeceğim. Tatlımın şerbetini çekmesi için mutlaka en az 4-5 saat dinlendirin ama mümkünse bir gece bekletmeniz daha iyi olur. Ben bir gece beklettikten sonra yarın sizlerle sonucu paylaşacağım. Tatlımı bir gece dinlendirdim. Harika gözüküyor ve Antep fıstığıyla da süsledim. Sizler isterseniz Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.